Yeni Çağ söylemleri ise özellikle bireysel bedenin ötesine geçme fikrini öne çıkararak maddi dünyanın kozmik bir şekilde aşılmasına vurgu yapar. Paganizmde bağlantılar fiziksel dünyada ve doğada bulunurken Yeni Çağ anlayışında bu bağlantılar transandansa, yani maddi olanın ötesine geçmeye dayanır. Paganizm sanayileşmiş dünyayı yeniden büyüleme fikriyle gündelik hayata büyüyü geri kazandırmaya çalışırken Yeni Çağ hareketi genellikle tam tersi bir yol izler. Önceki kültürlerin dini olarak gördüğü öğeleri bilimsel ya da teknolojik bir dille yeniden çerçevelendirir. Örneğin büyü kavramının yerini enerji ve titreşim frekansları gibi kavramlar alır. Paganizm ve Yeni Çağ hareketlerinin önemli bir ortak özelliği dogmaya karşı duydukları güvensizlik ve katı emirler yerine ilişkilere dayalı bir etik anlayışı benimsemeleridir. Her iki inanç sistemi de bağlantılar kurmaya ve dengeli ilişkilerin önemine vurgu yaparak toplumsal adalet hareketleriyle, mesela feminizm, mesela LGBT hakları veya çevrecilik gibi bunlarla etkileşim içindedir. Ancak bireysel sağlık ve gelişime yaptıkları vurgu tüketimcilik, kültürel öykünme ve etnik milliyetçilik gibi olgularla da örtüşür.